Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte hesabımı yirmi dokuz bin kupa yapacağım. Gördüğünüz gibi son yirmi sekiz kupamız kaldı. Maçta Stu ile birlikte oynayacağız. İlk maça başlıyoruz şimdi. Ee, çok bir sıkıntı karakter gelmemiş gibi şu an. Şey biraz sıkıntı olabilir. Teşekkürler Pem yardım ettiğin için. Tamam, şunu da aradım. Şu sekiz bitin menzili bizden uzun. Ben şöyle bir geçeyim. Shelly geldi. Şöyle yavaş yavaş vursak Shelly'e. Tamam, çok güzel. Arkadaşlardan dolayı artı iki kupa da geldi. Şöyle biri var mı buralarda? Ben kimse yoksa yavaştan ortaya doğru gidiyorum. Hmm. Gel buraya. Oh. Tamam, Amber'ı da kestik. Bence Lou'yu da keseriz. İşte menzili bizden uzun, o biraz sıkıntı. Hadi bakalım. Ya yok artık. Kaçma, gel buraya. Ne kaçtım be. En sonunda birinci olduk ve araçlarla da birlikte on altı kazanma serisiyle de birlikte toplam on yedi kupa aldık. Artık son on bir kupa. Yani son maçımız. yirmi dokuz bin kupa için. Eli biraz sıkıntı maça. Edgar'da yok. Çok sıkıntı değil. Onun haricinde yine böyle şey bir sıkıntı karakter gelmemiş. Şimdi Mac. Mac hiç yerin belli olmuyor biliyor musun? Neyse Mac'i de almayacağım. Tam şurada Emz gelirse. Abi git ya.
Edgar'cığım gider misin? Ya bir de kaçtı ultiyle ya. Yani bana ölsen ne değişecekti? Yine öldün. Tamam kestik ama o eli bizim peşimizde. Tamam kaçtı. Şu an kimse kimseye dalmıyor. O dördüncü kişi kim mesela? He bir uzaklaşır mısın? Bak orada R T var. Yani o R T'ye hiper verirseniz bizim için çok kötü olur. Neredesin dedi. Oh! Aa, aksesuar basmış adam. Ben yanımda bitince ben de şaşırdım. Artık son üç kupamız. yirmi dokuz bine. Şimdi şu şeyi acaba kese-, kesebilir miyiz? Hmm. Yani şunları bir alalım önce. Biraz güçlenelim. Öyle adamları dalalım. Daha iyi olur. Yani şey, bak direkt yanıma geldi adam. Yani şu Tara'nın gölgede de var ya. Tara gel. Abi ben sıkıştırdılar burada. Kötü oldu. Oğlum yeter ya. Abi yeter, dalma bana Tara ya. Allah Allah. Bırak oradan gidek ya. Neyse ne kadar Tara'ya sinirlensek de yirmi dokuz bin kupa olmayı başardık. Ama Tara'yı gerçekten sinirlendim. Neyse. Artık otuz bine son bin kupa kaldı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.